Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz. Babamla birlikte evimiz var. Babamla birlikte yaptık bunu. Poyraz'ımız var burada, benim. Sonra annem üstünü değiştirdi. Bu evimiz işte. Işıkla göstereyim. Ondan sonra ışık.
Ne yapacağız evde? Girelim mi?
Evet.
Hadi girelim bakalım.
Dın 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 dın.
Kapıyı aç. Evde kimse var mı şu an?
Yok.
Yok mu?
Evet, ışıklar dolu.
Üflerim püflerim kartondan evinizi. Ben de girebilir miyim?
Evet.
Tamam. Yer var mı bana da?
Evet, bozuk.
<laughs>
Evet, ben yapıyorum.
Komşu bak sana neler getirdim. Masaya koyalım. Hı. Bana da yeri aç. Işığımızı da yak istersen.
Evet.
Dur.
Işıklar bozuluyor.
Heh, otur komşu. Ha, ışığımızı da yak komşu. Işığımızı istersen yüksek bir yere mi koysak şöyle? Şuraya mı koysak bakalım.
Yok ya. Düşer.
Düşer mi? Dur dur buldum.
Evet.
Şöyle yapalım. Aha. Tamam. İstersen senin tam kafana değmesin, köşeye bir yere koy. Şuraya koy. Evet. Ne yapacağız bugün karton evinde? Kapımızı da örttük buradan. Penceremiz de var. Ne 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 ne. Bakabilir misin pencereden?
Bu.
Tamam. Kapımızı örttük. Evet.
Bu.
Çantamız. Bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra oyunumuza geçelim.
Tamam.
Nom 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 nom.
Uy, sözlerden götürsün baba ya.
Bu ne?
Ben sanıyorum.
Mandalin.
Evet, bunun içine batırıyorum baba.
Tamam.
Ayaklarımın üstüne basıyorsun.
Ayakların mı şu?
Hı hı.
Niye?
Yerden dolayı.
Bu ne? Kuru üzüm.
Hı hı.
Bunları kenara koyalım. Oyuncaklara başlayalım biz. Ama ben bunu nasıl edeceğim ya? Sürekli elimde mi tutacağım? Şunu, dur şunu şuraya bırak.
Bak.
Hı. Aç oyuncaklar ne varmış?
Dan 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 dan.
Oo, büyük bir parça çıktı.
Ben yaptım bunu gemi.
Roblox'a benziyor bu ya. Roblox.
Zaten gemi.
He.
Gemi.
Roblox gemisi mi?
Hı hı. Gemi.
Tamam. Dökelim.
Roblox gemisi.
İçinden başka şeyler de çıktı.
Allah benim bu. Babam.
Evet. Şöyle bir sürü oyuncağımız, legolarımız vesaire var. Bu ne? Bu olmaz bunlar. Hı. Bunları koyalım kenara. Bak burada bir yabancı var. Bu bunların değil. Olmuyor değil mi? Dene bakayım.
Düşüyor hemen bak.
Olmuyor, olmuyor. Onu alayım ben. Hı. Başka var mı bunlar?
Ayağım kırıldı.
Niye? Yavaş koy. Bak burada bir tane daha var. Bunları da aldık ha. Birazdan robotlar savaşı başlayabilir.
Daha hemen bu robot yapayım hemen güçlü.
Şunu da kaldıralım.
Hemen robot yapıyorum.
Bence şu yastığı da ver, şunları da ver, yer açılsın. Hı. Darararam. Şunu da koysaydık arada bir atıştırırdık ya.
Babacım değil mi ya? Artık bıktım da.
Dananana, tamam.
Hayır bıktım ya.
Tamam. Evet. İyi sığdık ha. Sığdık mı?
Evet.
Şunu şuraya koysam düşer mi acaba?
Düşer.
Çok değmezsen düşmez. Düşerse yandık. Vallahi tam şey yapamadık ya. Ne şu? Dur şunları al. Aa düşecek. Al onları, al onları. Hı.
Aa, bu var.
Tamam. Hı. Ama buradan düşer.
Dur şuraya.
Dur. Ters çevirek, ters çevirek. Dur. Ha. Ha böyle yap.
Hı. Düşmeye kalktı.
Hı.
Hemen ben robotumu yapayım da siz durun. Ha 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 ha.
Şunları parçalasana bana. Ben de yapacağım.
Ben gülüşümü göstereyim mi baba?
Hı.
Ha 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 ha.
Hı.
Uzattım bir kasaya. Uzattım birazcık.
Hı.
Anladın mı?
Hı.
Uzatmış olabiliriz.
Ne oluyor oluşum?
Güçleniyorum.
Hı. Bu niye bulanık gösteriyor? Makromu mu ayarlıyorum? Hı.
Parçala!
Oo. Yavaş elini acıtırsın oğlum. Ya, yumuşak yumuşak böyle çıkartabilirsin. Bu düşecek, bunu kaldırak.
Evet, evet.
Hı. Hı. Hı.
İşte.
Ah, kolu gitti. Ha ha ha. Ah. Bana yapmayacaktın bunu. Hayır, uçamazsın. Kanadın var mı? Kanadın var. Ah. Oo, bomba gönderdi. Sinirlendim. Ah! Ah!
Ah, şimdi görürsün. Şimdi sen görürsün. Ah. Ah. Kafası kopmuş zaten. Hua! O da ne? Sinirlendi, gücünü aştı. Artık onunla kimse başa çıkamaz. Robotix, gel bakalım. Geliyorum. Poyraz. Hua! Hayır, sen elle müdahale edemezsin. Robotun savaşsın. Ha. Ta ta ça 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 ça. Al sana, al sana, al sana, al sana. Ha. Hayır, elinle niye müdahale ediyorsun? Ha ha ha, işte bitti robotun işi. Ha. Robotix yerde perişan. Kısa devre yaptı sanırım. Hayır. Kazanan kim? Son bir saldırı. Gitti. Hayır. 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 Kazanan Robotix. Kendini de imha etti. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki robot savaşları ve Poyraz ne yapıyorsun? <laughs> Hadi salla, görüşürüz.
Bay bay, beğeni tuşuna basın.